Arkadaşlar ben Apollo tık annesinin kuzusu M M deyince şu hale bak. Şimdi onu göstereceğim. Annesinin eşya. Ay. Aşağı değil mi seni? Ya kızım ya. Seni yerim ya. Ben seni aşağı atmaz mıyım ya? Seni kıyamıyorum ya. Gel öpeyim seni. Oh. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Kışım olacak ya. Arkadaşlar görüyorsunuzdur. Apollo sürekli dışarıda. Neyse. Kuyruğa bak sana. Kuyruğu çekeyim mi sana? Arkadaşlar böyle bir arabam olsun. Arkadaşlarıma gezsem. Apollo düşme sakın. Bakın arkadaşlar. İnşallah düşmez de benim telefonum. Allah muhafaza. Bir şey mi olur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kadar basit arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Evet. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Ben evde yalnızım. Çünkü abim ve annem yok. Maalesef. Neyse. Goodbye size. Bye bye.